Merhaba arkadaşlar. Bugün 2-5 yaş arası için bir tane kitap okuyacağım. Küçükken en sevdiğim kitap olan kitabın ismi ise Penguenler Uçamaz. Böyle bir kitap. Başlayalım mı? Evet, bence de başlayalım. Bu arada kitabın bir sayfasını okuduktan sonra fotoğrafını da göstereceğim. Penguenler Uçamaz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde iki yumurta varmış. Bu iki yumurta çatlamış ve içinden iki küçük kuş çıkmış. Bir tanesi Deniz adında bir martıymış. Diğeri ise Derya adında bir penguenmiş. Deniz, Derya. Deniz ve Derya çok iyi arkadaşlarmış. Her şeyi beraber yaparlarmış. Zaman geçtikçe büyümeye ve değişmeye başlamışlar. Ama hep dost kalmışlar. Bir gün Deniz sahilin üstünde uçarak eğlenen birkaç martıyı işaret etmiş. Kanatlarını çırparak onlara katılmak üzere uçmaya başlamış. "Hadi Derya!" diye bağırmış. Derya küçük kanatlarını çırpmış durmuş. Güm! Deniz'in yeni arkadaşı "Uçamayan bir kuş ne işe yarar ki?" diye dalga geçmiş. "Uçabilirim," demiş Derya hırslı bir şekilde.
Ben onlara gösteririm diye düşünmüş. Ama ne kadar denerse denesin bir türlü uçamamış. Foş! Martılar da acımasızca gülmüş. Belki de uçamıyorumdur diyerek iç çekmiş Derya. Hiçbir işe yaramıyorum. Bu sırada martılar birbirine şov yapmakla meşgulmüş. Bak nasıl dalıyorum diye bağırmış Deniz. Derya ve martılar denizin su yüzeyine çıkmasını beklemiş. Beklemiş, beklemiş. Ta ki Derya bu işte bir yanlışlık olduğunu anlayana kadar. Derya hemen suya dalmış ve denizin dibine doğru yüzmüş. Bir bakmış ki deniz eski bir balıkçı ağına yakalanmış, takılmış. Yakalanmış değil, takılmış. Derya denizin suyun yüzeyine çıkarmış ve onun güvenli bir şekilde kayanın üzerine oturmasına yardımcı olmuş. Deniz Derya'ya nasıl teşekkür edeceğini bilememiş. Diğer martılar çok utanmış ve Derya'nın uçmasa da çok iyi bir arkadaş olduğunu kabul etmiş. Ve tabii harika bir dalgıç olduğunu da. Özellikle iş akşam yemeğine geldiğinde. Gördün mü? Penguenler uçabilir. Arkadaşının küçük bir yardımıyla. Hoppa! Ve son.
Arkadaşlar, hikayeyi beğendiyseniz yorumlara yazın ve beğeni atmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.